En büyük. Meğer ben ne kadar da dalgınmışım. Oysa kendimi dikkatli birisi zannediyordum. İnsan günde defalarca duyduğu bir şeyi hiç fark edemez mi? Eder ama ben fark edememişim işte. Aslında bazı şeyler işitiyordum. Örneğin ara sıra büyükannem hafif sesle Aziz Allah gibi bir şey diyordu. Fakat bunun ne anlama geldiğini, ne zaman söylendiğini sormak aklımın köşesinden bile geçmiyordu. Güya ben çevremde çok meraklı ve araştırıcı bir kız olarak tanınıyordum. Benim bu konudaki vurdum duymazlığım üç gün önceki sahur yemeğine kadar devam etti. O sabah yine davul gümbürtüsüyle uyandım ve hemen pencereye koştum.
Ramazanım merhaba, bizlere verdin sefa. Rabbimize hamdolsun, her nefeste bin defa.
Maalesef davulcu amcayı yine ancak arkasından görebildim. Davulcuyu göremedim diye üzülürken birdenbire bakışlarım gökyüzüne kaydı. Bunun nasıl olduğunu ben de anlamadım. Aman Allah'ım, o da neydi öyle? Ay, siyah kadife üzerinde parıl parıl parlayan altın bir top gibiydi. Yüz yuvarlak çehresiyle sanki bana gülümsüyor ve "Üzülme, davulcunun yüzünü göremedin ama bak benim yüzümü görebiliyorsun" diyordu. Bu manzara beni çok etkiledi. Kendimi ona bakmaktan alamıyordum. Derken babamın sofraya davet eden sesiyle ayıldım. Hızla soframızın başına koştum. Bismillah, Bismillah fısıltılarıyla soframıza oturduk. Elhamdülillah, elhamdülillah dualarıyla da yemekten kalktık. Daha sonra orucun başladığını bildiren ezan sesleri duyuldu.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
O an bütün büyüklerim hep birden Aziz Allah, Aziz Allah dediler.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
İşte ben bazı vakitlerde duyduğum bu sözün ne demek olduğunu o zaman merak ettim. Hiç vakit kaybetmeden dedeme sordum. Dedem bu sözün en büyük Allah'tır, en yüce Allah'tır demek olduğunu söyledi. Ezan okunurken insanın Allah'ın büyüklüğünü, güzelliğini hatırlaması çok iyi bir davranışmış. Ezana saygı göstermek gerekiyormuş. Büyüklerim onun için bu sözü söylüyorlarmış. Bunun üzerine ben de hemen Aziz Allah, Aziz Allah dedim. Kısa bir süre sonra odama gittim. Can kulağı ile ezanı dinlemeye başladım. Aman Allah'ım, o ne etkileyici bir şeydi öyle. Gecenin karanlığında sanki her şey sabah ezanını dinliyordu. Bazen ezan sesi tatlı bir şekilde yankılanıyor, yüreğimi titretiyordu. Heyecan içerisindeydim. İlk defa ezan dinliyor gibiydim. Sonra gökyüzüne baktım. Ay ve yıldızlar başta olmak üzere oradakiler de ezanı dinliyorlardı. Sanki onlar da Aziz Allah, Aziz Allah diyorlardı. Kendilerine dünya evine süs ve gece lambası yapan Allah'ın büyüklüğünü haykırıyorlardı. Allah en büyüktür, Allah en yücedir. O zamandan beri ezanı her duyduğumda bu güzel sözü söylemeye ben de özen gösteriyorum.